Aman diyeyim ana. Hallet şu işi. Bak sen de şimdi halledemezsen ben ne yapacağımı biliyorum.
Tamam, merak etme. Sen şurada bekle.
Tamam.
İyi akşamlar kızım.
İyi akşamlar.
Hamiyet Hanım müsaitse bir görüşeceğim.
Tamam, siz içeri buyurun, ben çağırayım Hamiyet Hanım'ı.
Pek tanıyamadım ama.
Ben Sıtkı'nın annesiyim. Toprak'ın kayınvalidesi.
Ah, şimdi oldu. Buyur.
Gecenin bir vakti sizi rahatsız ettim. Kusura bakmayın ama başka çarem kalmadı. Hamiyet Hanım, siz her şeyin yolunu yordamını benden daha iyi bilirsiniz. O yüzden sizden medet umuyorum. Oğlum karısını hala çok seviyor. Hakim de anladı bunu. Bir daha denesinler dedi. Ama malum Toprak ne zamandır konakta. O yüzden arada bu kadar mesafe varken bir daha nasıl deneyecekler onu bilemedim. Oğlumun evliliğinin göz göre göre yıkılmasına içim dayanmıyor. Her şeyi geçtim. Yani biz sebep olmayalım. Günah hepimizin boynuna.
E canım eskiden beri pek sağlam değilmiş herhalde bu evlilik ki böyle hemen çatırdıyor.
Tabii, tabii. Üst üste geldi her şey. Zaten düzelecek diye bir kaide de yok da. Siz de anasınız. Halden anlarsınız. Evladımın yuvasının göz göre göre dağılması içimi acıtıyor. Bir şey yapmak lazım. Bir şans daha tanımak lazım. Onları bir araya getirmek lazım. Diyeceğim şu ki, eğer izin verirseniz Toprak geceleri evine gelsin.
Seninle biraz konuşalım mı Toprak? Otur kızım otur. Ne oldu? Mahkeme olmuş bugün.
Hakim de ertelemiş kararı. Bir kere daha deneyin demiş size ha?
Öyle oldu maalesef.
E ne yapacaksın?
Benim için bitti artık. Deneyecek bir şey yok.
Emin misin?
Eminim.
Ama bak şimdi Toprak, biz seni aldık getirdik. Evinden uzak kaldın. Kızım sebep olmayalım, sonra çok üzülürüm vallahi. Sen acaba kocanla bir kere daha görüşsen mi?
Yok Hamiyet Hanım. Sıtkı bitti benim için.
Ama olmaz ki Toprak. Hancıoğulları aldılar kızı, getirdiler evlerine. E kız da kocasını terk etti derler sonra. Sanki biz seni göndermiyormuşuz gibi. Bak kaynanan da biraz önce kapıya dayandı. Bak şimdi ben ne düşünüyorum biliyor musun? Akşamları süt mü sağarsın, mama mı verirsin? Karar verin sultanla, sen de git evinde kal kızım. Canım, karamık oğlum benim.